Adana'dan bir haberle devam edelim. Ee, kan donduran bir haber. İki çocuk babası bir adam tefeciden yedi bin lira borç aldı. Ancak tefeci o paraya karşılık yirmi yedi bin lira istedi. yedi bin, yirmi yedi bin. Borcunu ödeyemeyince tefeci adamı bu kez çocuklarıyla tehdit etti ve iki çocuğunu birden kaçırdı. İşte dehşetin sonrası.
yedi milyar yüz elli milyon para aldım. Bana dedi ki yirmi yedi milyar beş yüz milyon vereceğim dedi.
Borç verdiği paranın kat kat fazlasını geri istedi, tehditleri işe yaramayınca da çocuklarını kaçırdı.
Ne söyledi size? Bir şey söyledi mi?
Böbreklerinizi alırım dedi.
Adana'da yaşayan iki çocuk babası adam bir tefeciden yedi bin yüz elli lira borç para aldı. Ancak bir süre sonra tefeci borcunun karşılığı olarak yirmi yedi bin lira istedi.
Ben de dedim ki yedi milyar yüz elli milyon nasıl yirmi yedi milyar veriyorum dedim. Ben dedi bu işi böyle yapıyorum dedi.
İddiaya göre tefeci önce zorla kredi çektirmek, sonra da boş senede imza attırmak istedi.
İçerideki memura dedim ki kredi çıksa bile verme dedim. Dışarıda beni dolandıracaklar dedim.
Parasını alamayan tefeci ailenin iki çocuğunu rehin aldı.
Paramı vermezseniz diyor çocuklarım diyor böbreğini alırım satarım diyor.
Oturuyorlar.
Kelepçe taktılar.
Aynı sokakta oturuyorlar.
Sonra da anneme yolladılar.
Çocuklarının kelepçeli fotoğraflarını gören aile hemen polise gitti. İki tefeci tutuklanarak cezaevine konuldu.
Ben tefeciyim diyor. Canım öyle istedi diyor.